Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Bakara Suresi 271. ayete geldik. Allah Teala bundan önceki ayetlerde <clears throat> Muhammed ümmetinin duruşu, misyonu, fedakarlığı üzerinde durmuş. Bununla ilgili ayetler göndermişti. Tabi Muhammed ümmeti infak eden bir ümmettir, bir topluluktur. Elindekini paylaşan bir topluluktur. Allah Teala neyi infak edeceğini, nasıl infak edeceğini bize bu ayetlerle bildiriyor. Bununla ilgili konu devam ediyor. 271. ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. İn tubdu sadakati fe ni'ma hiye. Eğer sadakaları açıktan verirseniz bu güzeldir. Ve in tuhfuha ve tu'tuha el fukara'e fehuve hayrun lekum. Ama gizler ve gizlice fakirlere verirseniz bu daha hayırlıdır. Ve yukeffiru ankum min seyyiatikum. Allah Teala bu şekilde günahlarınızı örter. Vallahu bima ta'melune habir. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Sadaka denilince iki şey anlaşılır. Birincisi zekat dediğimiz farz olan sadaka. İkincisi de nafile sadaka. Belki buna bir üçüncüyü ekleyebiliriz. Adak olursa, işte şu işim olursa bu kadar sadaka vereceğim derse o da vacip olur. Dolayısıyla sadakaları böyle farz, vacip ve müstahap, mendup şeklinde üçe ayırabiliriz. Farz olan sadaka yani zekatı açıktan vermek caiz. Farz ibadetler de böyle açıktan yapılabilir. Ama nafile olanların gizli olması <clears throat> bizim için daha hayırlıdır. Çünkü insanı riyadan, gösterişten muhafaza eder. Bir de fakirlere verirken böyle gizlice vermek daha güzel. Çünkü fakirlerin kalbi incedir. Onları kırmadan böyle işte bu benim hediyem olsun ya da bu benim sana bir ikramım olsun. Bu şekilde onu kırmadan anlayacağı şekilde zekat, sadaka verilebilir. Böyle olduğu zaman Allah Teala Hazretleri وَيُكَفِّرْ عَنْكُمْ مِنْ سَيِّئَاتِكُمْ, bundan dolayı Allah Teala sizin günahlarınızı affeder, örter buyuruyor. Demek ki sadaka verildiği zaman bu onun yaptığı günahlara bir kefaret oluyor. Bundan dolayı bir kişi günah işlediği zaman tövbe etmesi, kul hakkı varsa helallaşması, bir de tasadduk etmesi tavsiye edilir. Bunlarla Allah Teala Hazretleri o kişinin günahlarını affeder.
Tabi bu Allah Teala Hazretleri'nin bize bir verdiği rızık, ikram ile biz de ne yapıyoruz? Bunu başkasına veriyoruz. Başkası ile paylaşıyoruz. Burada aslında bir Müslüman tasadduk ettiği zaman Allah'ın kendisine verdiği bir malın şükrünü eda ediyor. Ya Rabbi sen bana bu kadar çok mal verdin, ben de bunun bir kısmını paylaşıyorum diye ne yapıyoruz? Biz Rabbimize şükrediyoruz, teşekkür ediyoruz. İşte bu paylaşmanın en azı 40'ta bir. Buna da zekat diyoruz. Bunun dışında tabii her mümin aylığından her ay böyle bir miktar ayırıp verse iyi olur. Kendisi için bereket olur. Daha sonra görecek ki yaptığı bu tasadduk, infak o kişinin malına, ömrüne, evine bereket getirecek. Ben öğrencilerime bu şekilde tavsiye ediyordum. Her ay işte aylığınızdan 40'ta bir zekat verin. Bunu dağıtın. En azından böyle yapın. %2,5 diye böyle söylüyordum. Bazıları işte hocam böyle diyor ama maaş yetmiyor, kira var, şu var, bu var diye içlerinden düşünüyorlarmış. Daha sonra bir toplantıda birisi anlatıyor. Diyor ki hocam, Rıfat hocam böyle dedi. Ben artık bu ay böyle bir malımın bir kısmını ayırıp infak edeyim dedim. Sonra fakirlere dağıttım. Sonra gördüm ki o ay maaşım bana yetti diyor. Ondan sonra diyor artık devamlı böyle her ay maaşımın belli bir kısmını ayırıp fakirlere vermek adetim oldu. İşte bu şekilde insan bunu bir adet haline getirirse artık onu bırakamaz. Az veya çok her ay böyle maaşımızın, gelirimizin bir kısmını fakirlerle paylaşmak güzel olur. 272. ayet-i kerimeye geldik. Allah Teala şöyle buyuruyor. Leysa aleyke hudahum velakinnallaha yehdi men yeşâ. İslam'ı kabul etmeyenlerin hidayeti senin sorumluluğunda değildir. Fakat Allah dilediği kişiye hidayet eder. Tabi hidayet çok güzel bir şey. Yani bir gayrimüslim için Müslüman olmak bir hidayettir. Bir Müslüman için namaza başlamak bir hidayettir. Efendim, fakirlere yardım etmek bir hidayettir. Hidayet her an böyle Rabbimizden bize gelen bir rahmettir. Bundan dolayı sürekli Allah'tan hidayet istiyoruz. Fatiha suresinde ihdinas sıratal mustakim, ihdinas sıratal mustakim diye her gün, her namazda, her rekatta Rabbimizden böyle hidayet istiyoruz.
Gayrimüslim olanların Müslüman olmamasının sorumluluğu sana ait değildir ey peygamber ya da ey Müslümanlar. Siz görevinizi yapın, tebliğ yapın. O kişiler kabul eder veya etmez, kendi bilecekleri iştir. Bu ayet-i kerime şunun için inmiş. O dönemde Medine'de Müslümanlar güçlenmiş ve sadece Müslümanlara yardım edileceğini zannediyorlar. Gayrimüslimlere, müşriklere yardım edilmeyeceğini, onların fakirlerine bir şey verilmeyeceğini düşünüyorlar. Bunun üzerine bu ayet-i kerime iniyor. Yani onların hidayeti size ait değildir. Allah dilediğine hidayet verir. Siz fakir, Müslüman ya da gayrimüslim herkese böyle bir şekilde yardım etmeye çalışın diye Allah Teala Hazretleri bu ayeti indirdiği hadislerde geçiyor. وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ فَلِأَنْفُسِكُمْ. Hayırdan ne infak ederseniz o sizin için iyidir. Burada hayır kelimesi mal olarak geçmiş. Tabi malımızın temiz, temiz olması lazım, helal olması lazım, tayyip güzel olması lazım. Bu şekilde o malımızdan infak etmemiz daha güzel olur. وَمَا تُنْفِقُونَ اِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ اللّٰهِ. Siz zaten sadece Allah rızası için infak ediyorsunuz ey Müslümanlar. Yani gösteriş, riya, şu bu değil. Siz sadece Allah rızası için infak ediyorsunuz. Allah Teala bunu tasdik ediyor. وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ يُوَفَّ اِلَيْكُمْ وَاَنْتُمْ لَا تُظْلَمُونَ. Ve bilin ki ne infak ederseniz, malınızdan neyi infak ederseniz Allah onun karşılığını kat kat verir. Ve Allah hiç kimseye ve size zulmetmez, haksızlık yapmaz. Başka ayetlerde de geçti. Allah Teala kişinin ihlasına göre ondan 700'e kadar kat kat fazlasıyla veriyor. Tasaddukta böyle, namazda böyle, oruçta böyle, zikirde böyle. Allah Teala cömerttir, cömertleri sever. Bundan dolayı Allah Teala diyor ki malınızdan ne infak ederseniz o zaten size karşılığı verilecek. Ve size hiçbir şekilde haksızlık yapılmayacak. Bu malımız tabi dünyada kalacak. Biz öldükten sonra işte varisler paylaşacak. Bu da güzel bir şey ama malımızın bir kısmını da infak etmek güzeldir. Yani fakirlerle paylaşmak güzel bir haslettir. Peygamber Efendimizin sünnetidir. Belki Peygamberimizin unutulan sünnetlerinden birisidir.
273. ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. لِلْفُقَرَاءِ الَّذ۪ينَ اُحْصِرُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ لَا يَسْتَطِيعُونَ ضَرْبًا فِي الْأَرْضِ. Bir de Allah yoluna kendilerini vakfetmiş ve bundan dolayı yeryüzünde dolaşmaya, çalışmaya güçleri yetmeyen fakirleri de unutmayın diyor Allah Teala. Böyle insanlar yani kendini İslam'a vakfetmiş, çok çalışamıyor. Böyle insanlara da yardım edin. يَحْسَبُهُمُ الْجَاهِلُ أَغْنِيَاءَ مِنَ التَّعَفُّفِ. Onlar iffetli olduğu için bilmeyen insanlar onları zengin zanneder. Tarifuhum bisimahum, sen onları simalarından tanırsın. La yes'elûnen nâse ilhâfa. Onlar böyle yüzsüzlük yapıp da insanlardan istemezler. وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ فَاِنَّ اللّٰهَ بِهِ عَلِيمٌ. Hayırdan, maldan ne infak ederseniz Allah onu bilir. Peygamberimiz döneminde Mescid-i Nebi'de böyle fakir sahabiler kalırmış. Yani evi, barkı olmayan kişiler Mescid-i Nebi'de kalırmış. Peygamber Efendimiz onlar için bir yer yapmış böyle üstü kapalı. Oraya sofa deniyor, suffe deniyor. Orada kalanlar da ashab-ı suffe deniyor. Bunlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme hizmet ediyorlar, yardım ediyorlar, gelen ayetleri öğreniyorlar. Ama bunların bir kısmı bazen çarşıda, pazarda çalışıyor, parayı getiriyor, paylaşıyorlar. İşte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunlara da yardım edilmesini istiyor. Allah Teala bunlara yardım edilmesini istiyor. Akşam namazından sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu fakirleri gelen Müslüman zenginlere paylaştırırmış. Ey Ebu Bekir, şunu sen götür. Ömer, bu arkadaşı sen götür diye böyle akşam yemeğine götürürlermiş. Bu şekilde güzel bir adet varmış. Geriye kalanı da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ağırlarmış. Bu şekilde ashab-ı suffe kültürü gelişmiş. Ama Peygamberimizden sonra maalesef bu kültür kaybolmuş. Keşke büyük camilerde böyle fakirlerin kalabileceği bir yer olsa, biz de böyle fakirleri davet etsek çok güzel olur. Bunlar tabi insanların malını yemek için değil de İslam'a hizmet için oralarda durmalı. Kendini İslam'a vakfetmeli ve insanlardan istememeli. Yani çok iffetli olmalı. Böyle insanlar tabii, böyle fakirler bizim başımızın tacı. Onlara da yardım edin diyor Allah Teala Hazretleri.
274. ayet-i kerime اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ اَمْوَالَهُمْ بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ سِرًّا وَعَلَانِيَةً فَلَهُمْ اَجْرُهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ. Mallarını gece gündüz, açıkta gizlide sürekli böyle infak etmeye çalışanlara gelince فَلَهُمْ اَجْرُهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ. Onların ecirleri Allah katındadır. Allah Teala onlara özel böyle ecirler verecek. Bu bir sürpriz. Ne olduğunu bilmiyoruz. وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Onlar için herhangi bir korku, herhangi bir üzüntü yoktur diyor. Tabi Allah Teala Hazretleri burada önce Peygamberi Muhammed Aleyhisselam, sonra onun sahabisi böyle cömert olanlara böyle müjdeler veriyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle bir hadisi var. Seb'atun yuzilluhumullahu diye 7 sınıf var ki hiçbir gölgenin olmadığı kıyamet günü Allah onları özel gölgede tutacak. Allah'ın özel misafirleri bu 7 sınıf insan. Kimdir bunlar? Birincisi imamın adil, adil yönetici. İkincisi sürekli namaz vakitlerini gözetleyen, kalbi mescitlere böyle aşık olan, gönlü hep mescitlerde olan kişi. Üçüncüsü şabun neşe'e fi ibadetillah. Allah'a ibadet ede ede büyüyen genç. Üçüncü olarak da bu. Dördüncü olarak da kendisini güzel bir kadın çağırdığı zaman ya da bir kişi çağırdığı zaman ben Allah'tan korkarım diyerek zinadan kaçınan kişi. Beşincisi tasadduk ettiği zaman sağ elinin verdiğini sol eli bilmeyecek derecede çok gizli bir şekilde böyle tasadduk eden kişi. İşte böyle olan insanlar kıyamette böyle özel Allah Teala Hazretleri'nin misafirleridir. Ve Allah Teala onları hesabını kolay eyleyecek. Kıyamet gününde çok şiddetli bir sıcak olacakmış. O kadar ki insanlar öyle terleyecekmiş ki kendi ameline göre tabi bunun hesabını vermeyi de düşünüyor belki. Bazıları dizlerine kadar terleyecekmiş, bazıları göbeklerine kadar, bazıları boğazlarına kadar terleyeceklermiş. Tabi biz zannediyoruz ki kıyamette hesap birden olacak. Yani işte sıraya gireceğiz, bir günde, iki günde, bir haftada, bir ayda bitecek. Böyle değil. İnsanlar diriltildikten sonra mahşer alanında bekleyeceklermiş.
O kadar uzun bekleyeceklermiş ki insanlar sonunda peygamberlere gidecek. Ya sen Allah'a dua et de hesap başlasın artık diyeceklermiş. Hazreti Adem'e geleceklermiş. Ey Adem, şefaat et de Allah'a dua et de şu hesap başlasın diyeceklermiş. Hazreti Adem de benim Allah'a yüzüm yok. Ben işte cennette günah işledim, cennetten çıktım. Ben yapamam. Siz Nuh'a gidin diyecekmiş. Hazreti Nuh'a gideceklermiş. Hazreti Nuh da ben acele ettim. Rabbime ümmetim için beddua ettim. Bundan dolayı Rabbim müşriklerin hepsini yok etti. Onun için ben Rabbime karşı yüzüm yok. Siz İbrahim'e gidin diyecekmiş. Bu şekilde Hazreti İbrahim, Musa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam ama hiçbirisi kabul etmeyecekmiş. Ve sonunda İsa Aleyhisselam en son peygamber Muhammed'e gidin diyecekmiş. Muhammed Aleyhisselam'a gideceklermiş. O da dua edip Rabbine secdeye kapanacakmış. O kadar uzun secdeye kapanacakmış ki Allah Teala Hazretleri ey Muhammed başını kaldır, tamam senin istediğini yerine getireceğim diyecekmiş. Ondan sonra hesap başlayacakmış. İşte buna şefaat-ı uzma deniliyor. En büyük şefaat bu. Allah Peygamber Efendimizin en büyük duası bu. Bundan sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hesap arasında müminlere şefaat etmeye çalışacak. Yani bir kişi geliyor mesela, hesap görülüyor. Hesabı görüldükten sonra eğer hesabı kötüyse Ya Rabbi bunu affet diye böyle Rabbimize nazlanacakmış. Tabi Allah Teala Hazretleri kabul ederse eder, etmezse etmez. O kendi bileceği iş. Bu şekilde hesabın çok şiddetli olduğu, belki yıllarca sürecek olan bir hesaptan bahsediyorum ben. Ve burada insanların her şeyi sorulacak. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Yaptığınız her hayrın karşılığını göreceksiniz. Yaptığınız her şerrin cezasını göreceksiniz. Yani yaptığınız hiçbir şey yanınıza kar kalmayacak. Yaptığınız en ufak bir şey bile zayi olmayacak. İşte Allah Teala Hazretleri bu şekilde bizi hesaba çekecek. Tabi ölmeden önce bütün bunları düşünüp iyi bir hayat yaşamamız gerekiyor. Hatalarımız varsa Rabbimize tövbe etmemiz, istiğfar etmemiz gerekiyor. Kul hakkı varsa, borcumuz varsa mutlaka onu ödememiz gerekiyor. Ya da gidip o kişilerle helallaşmamız gerekiyor. Bundan sonra dilimize, gözümüze, elimize, ayağımıza dikkat etmemiz gerekiyor.
Gözümüzü her türlü kötü şeyden, zinadan korumamız gerekiyor. Dilimizi yalan, gıybet, küfür vesaire bunlardan korumamız gerekiyor. Elimizle, ayağımızla başkasına zarar vermemek gerekiyor. Böyle temiz bir hayat yaşarsak inşallah Rabbimiz güzel bir şekilde canımızı teslim alır, ruhumuzu teslim alır ve <clears throat> güzel bir şekilde dirilip Rabbimizin huzurunda alnımız ak bir şekilde defteri sağından verilen kişilerin arasında olma bahtiyarlığını elde ederiz. Hesabımızı kolayca verip cennete girenlerden oluruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, diğer peygamberler, salih insanlar, temiz insanlar ve sizlere inşallah komşu oluruz. Allah hepinizden razı olsun. Burada kalıyoruz. İnşallah bir başka dersimizde devam edeceğiz. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.